YouTube Koçu'ndan herkese selamlar arkadaşlar. Bu videomuzda YouTube para kazanmanızı açarken neleri kontrol eder? Sadece dört bin saat ve bin aboneyi mi kontrol ediyor? Yoksa tüm kanalımızı kontrol ediyor? Bunu işleyeceğiz. Öncelikle YouTube Studio'ya beraber girelim arkadaşlar. Ardından para kazanma kısmına tıklayabiliriz. Ve gördüğünüz gibi YouTube son on iki ay içerisinde, yani son bir yıl içerisinde herkese açık olarak dört bin saat izlenme süresi ve bin abone istiyor sizden. Peki bunlara ulaştınız. Peki YouTube kanalınızı kontrol, para kazanmanızı açarken neleri kontrol ediyor? Burada gördüğünüz gibi YouTube para kazanma politikaları var. Bu kısma tıklıyoruz. Ve gördüğünüz gibi kanalınız incelenirken kontrol edilenler. Ana temanızı kontrol ediyor. Yani bu bir nevi içeriğiniz, oyun kanalı mısınız, eğitim kanalı mısınız, bunları kontrol ediyor. En çok izlenen videolarınızı kontrol ediyor. Bu da tabii ki de bot açısından dolayı botun önüne geçiyor burada. Yeni videolarınızı kontrol ediyor. Hala YouTube'a devam ediyor mu gibi açısından. İzlenme süresinin en büyük kısmını oluşturan videoları kontrol ediyor. Bu da yine bot açısından kontrol ediyor. Video meta verilerini kontrol ediyor. Yani başlıklar, küçük resimler. Kısacası YouTube sizin tüm kanalınızı kontrol ediyor. O yüzden arkadaşlar bot gibi bot sitelerini kullanmanızı asla tavsiye etmem. dört bin saate ulaşırsınız, bin aboneye de ulaşırsınız. Fakat sizi bilgilendirdiğinde para kazanmanızın açılması reddeder. Hatta izlenme süreleriniz bile düşer. Abonelerinizin hepsi düşer. YouTube bunları silebiliyor arkadaşlar. O yüzden bunlara dikkat edin. Bu da bilgilendirici kısa bir videoydu. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.